Evet değerli arkadaşlar, tekrar kısa bir aradan sonra dersin programına bakalım. Bugün zemin koşullarının deprem hareketleri nasıl etkilediğini anlamaya çalıştık. Zemin koşulları tabii değişiyor. Bunların belli aralıkları var. Deprem hareketlerini etkiliyor. Tabii hangi yönde etkiliyor? Yani doğu batı yönünde mi etkiliyor? Kuzey güney yönünde mi etkiliyor? Özellikle bugün meydana gelen ya da dün gece meydana gelen depremde etkiliyor ama hangi yönde etkiliyor? Yani yön etkisi ya da kırılma ya bağlı zeminlerin hangi yöndeki kuvvete bağlı olarak etkilendiği ile ilgili. Bugünkü dersimizde Muğla önünde, Marmaris önünde meydana gelen 5.8 büyüklüğündeki depremin doğu batı yönündeki maksimum yer ivmesiyle kuzey güney yönündeki maksimum yer ivmesi aynı olmadı. Aynı olmaması neyi gösteriyor? Yerin altının homojen olmadığını gösteriyor. Heterojen olduğunu gösteriyor. O nedenle bir binanın önünde sismik kırılma yaptırdım demeyiniz. Bir de o binanın dik yönünde, kuzey güney yönünde sismik kırılma, doğu batı yönünde sismik kırılma yaptırıp hız yapısı ya da depremde maksimum yer ivme büyüklüğü nasıl yöne bağlı olarak değişiyorsa yapmış olduğunuz sismik zemin projeleri de yöne bağlı olarak değişir. O nedenle en azından doğu batı yönünde ve kuzey güney yönünde yer direnç araştırmaları, yer fiziği araştırmaları yapmakta fayda var. Şimdi önümüzdeki iki derse baktığımız zaman sismik tehlike analizi yöntemleri üzerinde biraz duracağız. Son derste de Türkiye ve uluslararası yönetmelikleri tanımak ve zemin sınıflarını öğrenmek. Evet, zemin sınıflarını evet, her derse değiniyoruz. Uluslararası yönetmelikler, Eurocode yönetmeliği, ASTM yönetmeliği. Evet, bu kısımda da ders kapsamında zaman zaman değinimlerde bulunduk. Sismik tehlike analizi yöntemleri gelecek hafta işte deterministik sismik tehlike analizi, probabilistik sismik tehlike analizi. Ama neticede bu sismik tehlike analizi istatistiksel sismolojiye dayanıyor. Ve tabii ki zemin koşullarının doğru şekilde Vs30 standartlarına göre belirlenmesi gerekiyor. Şimdi baktığımızda Vs30 standartlarına göre belirlemeden ne kastediyoruz? Şimdi diğer kısma geçelim. Şimdi Vs30 haritası dünyada var. Bakın bu önümde duran harita Vs30 topografya. Özellikle Avrupa Deprem Merkezi ya da Türkiye Deprem Merkezi, AFAD olsun ya da European Strong Motion Database olsun. Orada Vs30 yani Eurocode 8 başlığı altında B, C, D yazar. Yanında da yöntem olarak topografya ya da jeofizik yazar. Jeofizik demek yerinde yapılan ölçümlerle elde edilen değer demek. Topografyada topografyanın analiziyle zemin koşullarını bizler ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Şimdi nasıl bir zemin coğrafyasında yaşıyoruz? Bakın zemin coğrafyamız burada gözüküyor. Özellikle kırmızıya doğru gidildikçe en kötü zemin coğrafyasında yaşanan yerleri görüyoruz. Bakın kırmızılar nerede? Ne dedik? Türkiye'deki depremlerin meydana gelmesinde kuzeye doğru Arabistan levhasının hareketi ve gene kuzeye doğru Afrika levhasının hareketi etkili. Ama bu hareket eden levhaların zemin coğrafyası kırmızıya yakın, oldukça kötü. Gene Türkiye'nin güneyinde zemin coğrafyasının oldukça kötü olduğunu görüyoruz. Baktığımızda aslında Türkiye'nin zemin coğrafyası bulunmuş olduğu coğrafyada oldukça iyi. Yeşil ve daha koyu yeşil olarak ortaya çıkıyor. Gördüğünüz üzere yeşil 360 metre bölü saniye, daha koyu yeşil de 760 metre bölü saniye kadar gidiyor. Tabii Türkiye'nin zemin coğrafyasında kötü yerler yok mu? Var. Biraz daha yaklaştırdığımız zaman bu detaylar ortaya çıkıyor. Şimdi baktığımızda bakın bu bölge Anadolu'da zemin coğrafyasının en kötü olduğu bölgeyi gösteriyor. İşte Konya ve civarı bölge zemin coğrafyası, zeminin fiziki coğrafyasının en kötü olduğu alanı gösteriyor. İşte Konya'da meydana gelen küçük bir deprem dahi orada büyük şiddete neden olabiliyor. Bunun nedeni tabii ki zeminin fiziki coğrafyası, yani jeofizik coğrafyanın farklı olması. Bakın burada Yeşiller iyi dirençli zemini, kırmızılar kötü dirençli zemini gösteriyor. Aslında yapılması gereken nedir? Şehirlerin ya da insanların oturmuş olduğu binaların ya da yerleşimlerin bu zemin coğrafyasına göre planlanması gerekiyor. Demek ki jeofizik temeli olmayan şehir planlama depremde büyük risklere, kayıplara, zararlara neden olur. Demek ki jeofizik zemin coğrafyası bilgisine göre aslında bu kırmızı olan alanların ne olmaması lazım? Aslında nüfus yoğun alan olmaması lazım. Ama yeşil alanlarda nüfus yoğunluğu artabilir. Şimdi baktığımızda demek ki işte en çok korkulan dün akşam meydana gelen depremde işte nerede oldu deprem? Muğla'nın önünde bir deprem meydana geldi. Marmaris'in yakınında bir deprem meydana geldi. Depremin olduğu yer herhalde şuralarda, doğru hatırlıyorsam şuralarda oldu. Şimdi buralarda olan depremde en çok neresi etkilenir? Bu zeminin fiziki coğrafya verisine baktığım zaman işte şu kırmızı ile gösterilen yerlerin etkilenebileceğini tahmin etmem zor değil. Diyorlar ya deprem ne zaman olacak? Depremin ne zaman olacağını bilemiyoruz ama deprem olduğunda nerelerin ne kadar büyük etkilenebileceğini bu zeminin fiziki coğrafyası yani Vs30 verisiyle görebiliyoruz. Bakın Ortaca kısmı. Demek ki Ortaca kısmında ne yapmamız lazım? Yerleşimi azaltmamız lazım. Zeminin direnç olarak düşük olduğu yerde nüfusu azaltmamız lazım. Zeminin direnç olarak yüksek olduğu yerde Marmaris gibi yerlerde de nüfusu artırmamız lazım. İşte deprem risk azaltmada jeofizik tabanlı planlama çalışmalarında bu global Vs30 verisi hayat kurtarır, ekonomiyi kurtarır, ülkenin bekasını, geleceğini kurtarır diyebiliriz. Tabii bu deprem meydana geldi, burada meydana geldi. Bakın depremin meydana gelmiş olduğu alan ne demiştik? Marmaris'in önlerinde, Rodos'un önlerinde, şurada bir yerde. Bakın adalar oldukça yeşil değil mi? Zeminler oldukça iyi. Bakın adalarda zemin oldukça iyi. Özellikle bu depremin yakın olduğu yerlerde, Fethiye gibi alanlarda zemin dirençli. Ama Antalya'ya baktığımız zaman Antalya'da zeminin direnç coğrafyası, zeminin dirençliliğini gösteren Vs30 verileri hemen hemen 180 ile 240 metre bölü saniye arasında.
Demek ki şaşırmamak gerekiyor. İşte neydi bugünkü dersimizin temel başlığı? Yer kuvvetleri ve zemin ilişkisi. Şimdi zemin bilgisini biliyor muyuz? Biliyoruz. Nereden biliyoruz? Bütün dünya için bir derece hassasiyette biliyoruz. Evet, yani 1 kilometre hassasiyette bilebiliriz. Evet, 1 kilometre hassasiyette de ne yapabiliriz? Oldukça detayları görebiliriz. Bakın yaklaştıkça detaylar kayboluyor. Şimdi demek ki yalnız Türkiye'nin değil, tüm dünyanın zemin coğrafyası Vs30 olarak biliniyor. Vs30 nedir? Aslında mühendislik sismolojisi VS30'a dayanır. Vs30 dediğimiz 30 metreye kadar olan tüm katmanların ortalama hız büyüklüğüdür. Bunu yerinde jeofizik mühendisleri ölçerse 30 metreye kadar katman sayısını ortaya çıkartabilir. Bu katmanların ortalama değerini bulabilir. Ama topografik eğimden de zemin coğrafyası ya da zemin dirençini veren Vs30 değerleri 2012 yılından günümüze kadar biliniyor ve şu anda dünyanın zeminin fiziki coğrafyasını gösteren verileri elimizde mevcut. Evet, baktığımızda demek ki nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Jeofizik Vs30 olarak baktığımızda gerçekten Türkiye aslında yeşil gözüküyor. Ama baktığımızda özellikle Japonya'da yeşillerin çok olduğunu, Çin'de yeşillerin çok olduğunu ve Afrika ve Arabistan'da da kırmızıların, yani zeminin direnç yapısının düşük olduğunu görebiliyoruz. Evet, Latin Amerika'da büyük depremler oluyor. Bakın Latin Amerika'nın kıyısı burası, Latin Amerika'da en büyük depremlerin olmuş olduğu Nazca levhasının en büyük hızla özellikle bu Latin Amerika'ya doğru 75 milimetre ile 90 milimetre hız ile bu Latin Amerika levhası altına daldı ya da çarpıştı, çarpışma sınırında. Bakın zemin dirençliliği yeşil, oldukça dirençli olduğunu görebiliyoruz. Evet, biraz daha yaklaşırsak ama tabii ki ayrıntılar detayda saklıdır. Yaklaştığımız zaman nedir? Burada aslında zeminin, yani çok genel olarak zeminin iyi olmuş olduğu alanlarda kötü olan, direnci düşük olan alanlarda olduğunu görebiliyoruz. Demek ki dünyada günümüzde depreme karşı baş etmek kapasitemizi yükseltecek en temel veri zeminin fiziki coğrafyasını gösteren Vs30 haritası. Vs30 ne demek? Kayma dalgası demek. Shear waves dediğimiz kayma dalgası verilerinden oluşuyor.
Evet, demek ki bunu da gördükten sonra biraz daha yaklaşalım. İşte Marmara'ya gelelim. Marmara'da niye çok deprem hissediyoruz? Şimdi arkadaşımız nereden geliyor? Karşı taraftan geliyor. Baktığımız zaman da bu haritada hemen hemen aslında pek bir fark gözükmüyor. İstanbul'un Anadolu tarafıyla Avrupa tarafı arasında pek bir fark gözükmüyor. Biraz daha yaklaştığımızda evet, bu sarı ve kırmızı yerler, sarı kırmızı yerler neyi gösteriyor? Bir depremde yer ivmesini büyütecek, depremin maksimum yer ivmesini büyütecek yerleri gösteriyor. Şimdi biz neredeyiz burada? Bakın Büyükçekmece'deyiz. Büyükçekmece, Alkent, bakın Alkent bizim üniversitenin bulunmuş olduğu yer. Burada sarı kırmızı yerler tabii ki neyi gösteriyor? Maksimum yer ivme potansiyelinin yüksek olacağı yerleri gösteriyor. Evet, tabii ki bu haritanın hassasiyeti 1 kilometre olduğunu söyleyelim. Ama bu kısma baktığımız zaman bu taraftaki zemin coğrafyamızın Edirne, Kırklareli'nde oldukça kötü olduğunu görebiliyoruz. Her ne kadar tabii Şarköy, Mürefte fayı özellikle Gaziköy'den buraya denize girse de bakın Şarköy, Mürefte'nin olmuş olduğu alandaki zemin dirençliliği hemen hemen 500 metre bölü 600 metre bölü saniye üstünde. Tabii ki faya yakın olmak her zaman tehlikeyi büyütmez. Bakın faydan uzak olan bu alanlar, şimdi Lüleburgaz, Çerkezköy, Kırklareli, özellikle şuralar, bakın buralar çok kötü bir zemine sahip alan olarak özellikle İpsala dışında herhalde biraz Türkiye sınırlarının dışına da çıkmış olduğumu fark ettim. Evet bakın tabii ki genelde diyorlar ya kuzeye doğru gidin. Bakın kuzeye doğru gittiğiniz zaman sarı kırmızı, yani yağmurdan kaçarken işte ne bileyim bu denize yakın yerlerden, Marmara Denizi'ne yakın yerlerden kaçalım, Karadeniz'e doğru gidelim derseniz bakın burada yağmurdan kaçarken doluya yakalanabilirsiniz. Zemin oldukça kötü olduğunu görebiliyoruz. Neye göre görebiliyoruz? Zeminin işte USGS dediğimiz Amerikan Deprem Merkezi'nin hazırlamış olduğu Global Vs30 verisine göre görebiliyoruz. Evet, demek ki aslında son meydana gelen deprem nereyi etkilemiştir? Bakın bu deprem özellikle 1000 kilometrelik bir alan etkiledi. Bakın Aydın'da bir damar var değil mi? Aydın'da bir damar var. Bak kırmızı bir damar.
Bakın İzmir'de bir kırmızı damar var. Manisa'da gene bir kırmızı damar var. Sarı kırmızı damarlar. Sarı kırmızı damarlar neyi gösteriyor? Aslında bir depremde depremin kuvvet olarak yükseleceği yerleri gösteriyor. O nedenle de depremin yükseleceği yerlerde nüfusu yükseltmememiz gerekir. Evet, bu kısımda ben bir kaydı durdurayım, tekrar başlarım. Bu kısımla ilgili olarak nefes alalım. Evet.